Nasıl atıyorsun? Başta beni dinlemiyorsun ama sonra benim dediğime geliyorsun. Soğuk da olsa bir espri anlayışının olması güzel. Peki, o tatlıda eksik olan şey vanilya çıkarsa... ...o zaman ne yapacaksınız Bay Ukala? O tatlıda eksik olan şey vanilya olsaydı ve ben bunu anlamasaydım... ...sence ben şef olabilir miydim Bayan Çok Bilmiş? Şimdi bana dolaptaki bütün meyveleri ve baharatları getir. Hepsini. Şimdi isim versem nasıl olsa karıştıracaksın. Bari hepsini getir. Sana yardım eden de kapat. Ben çıkıyorum. İyi misin sen? İyiyim ya, iyiyim. Bir şey yok. Bülent. Ha. Bence ara. konuşur mu? Yani ben olsam konuşurdum. Yani sinirim geçerdi. Ki benimki geçiyorsa başanki hayli hayli geçmiştir. Sağ ol. Bunları buldum. Tamam. Ceyda, kapattık. E, Sinan, Bülent duyuyor musun? E, duyuyorum diyorum kafam dağıldı da e, Sinan çıktı. Ya bu yarın çok iş var ya yemek falan. O yüzden erken çıktı. O. Tüh ben yani, keşke ben de biraz erken gelseydim. Neyse gideyim ben o zaman. E, sen arabayla mı geldin bu arada? Evet. E, beni de bırakır mısın ya? Yani senin için problem olmazsa tabii. Yok olmaz. <laughs> Şimdi bunların hepsini de ayrı ayrı deneyeceğiz. Hmm. Hangisinden umutlusun? Bilmem. Sen söyle. Ama vanilya gibi bir şey olmasın lütfen. Hmm. Yani benim aklıma bir şeyler geliyor aslında ama sen çok güzel anlattın. Şey dedim, bahar havası dedin, serinlik, ferahlık. Bunların hepsini düşününce olabilir. Heh. Çilek. Olabilir. Ama sanki daha farklı bir şey. Neyse, deneye deneye bulacağız. O zaman... İncirden başlayalım. Bırakır sandım pes etmem Kılıcımı kuşandım Savaşırım Beni hiç mi tanımadın Senin tıkan peşinde Bense ellerinin Bulmaktır niyetim içinde Gözlerinin Ben deli kişiyim Sen dur ben öleyim Niyetini göster İntikam peşinde bense ellerinin bu makarnetim içinde gözlerinin ben deli kişiyim sen dur. Ben... Hadi bakalım. İçimden bir ses buradaki tatlılardan birinin o tatlı olduğunu söylüyor. Göreceğiz. Hangisinden başlayalım? Bence bu. İçindeki sesin seni yanıttı oldu mu hiç? Güzel. O zaman yine aynı anı yaşıyoruz. Ya o kadar da yorulduk. Of. Gecenin saat kaçı oldu? Bir an önce mutfağı toparlayıp çıksak iyi olacak. Yarın çok iş var. Ben bırakayım mı seni? Pelin. Ha? Ne oldu? Bu koku. Sanki her şey bu kokunun içinde saklı. Nasıl? Yaptığımız doğru bir şey mi sence? Evet. Gül kurusu. Ne kurusu? Gül kurusu. Yani parfüm parfümün içinde de o var. Ya yani tatlının içinde de o vardı. Ha ha sen. E onu diyorsun. Başka ne diyecektin Pelin? Tabii ki onu diyecektin. Ne diyecek? Benim hemen bunu denemem lazım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.